İlk olarak Türkiye ile Mısır'ın Akdeniz'deki tam sınırının kesiştiği noktada gerginlik had safhadaydı. Yani Mısır'ın savaş gemileri Türk kıta sahanlığına yanlışlıkla giriş yapınca bölgede gezen Türkiye'nin F on altı uçakları tarafından engellendiler. Böylece Mısır'ın donanmaları kendi denizine geri çekilmek zorunda kaldı. Ancak bunun üzerine Mısır oranın Yunanistan'a ait olduğunu belirtti ve Türkiye ile savaşacağını söyleyen açıklamalarda bulundu. Türkiye ise cevap olarak bizimle kim savaşırsa bedelini çok sert bir şekilde öder tarzında bir söylemde bulundu. Bu sert açıklamalardan sonra ilk olarak Mısır her şeyi göze aldı ve ne olursa olsun Türkiye'ye savaş ilan ettiğini açıkladı. Hemen ardından Türkiye ise Mısır'a karşı savaş ilanı verdi. Öncelikle ilk hamle Mısır ülkesi tarafından geldi. Yani savaş uçaklarını Türkiye'nin kıta sahanlığına gönderdi. Böylece bölgedeki Türk savaş uçaklarıyla bir hava savaşı başladı. Bu uçaklar burada savaşırlarken diğer taraftan da Mısır ve Türk donanmaları bölgeye geldi ve onlar da deniz üzerinden çatışmaya başladı. Bu arada Yunanistan da Mısır'ı desteklediğini açıkladı. Bunun üzerine Türkiye ise Yunanlara karşı önlem almak için oraya tank sevkiyatı yapmaya başladı. Böylece Türkiye kara sınırını güvene aldığını düşündü. Bu arada İsrail ülkesi de Mısır'ın arkasında olduğunu belirtti ve ilk olarak sınır komşusuna tank yardımları yapmaya başladı. Hemen ardından Suriye'de Türkiye'ye savaş ilan ettiğini duyurdu. Çünkü Suriye'nin bir Türk toprağı olan Hatay şehrini işgal etme isteği vardı. Türkiye'nin yanında ise ilk başta Pakistan yer aldığını duyurdu ve hemen ardından Azerbaycan ülkesi de savaşa katıldı ve el altından Türkiye'ye yardım yapacağını belirtti. İran ise İsrail'e düşman olduğu için Türkiye'nin yanında yer aldığını açıkladı. Bu oluşan müttefiklerde Rusya Federasyonu ise toprak paylaşımı çıkarı gibi sebepler yüzünden Türkiye'nin müttefiği olduğunu açıkladı ve hemen bir kısım savaş gemilerini destek olmak için Akdeniz'e gönderdi. Bu arada Fransa da Mısır'ın destekçisi olduğunu belirterek savaşa katıldı. Şimdi öncelikle Türkiye ile Mısır ülkesinin uçaklarıyla donanmaları Akdeniz'de çatışma gerçekleştirdiği sırada Rusya'nın savaş gemileri destek için bölgeye geldi ve Türk donanmalarına yardımda bulundu. Türkiye ekstra bir hamle olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne S dört yüz hava savunma füzesi yerleştirdi. Hemen ardından bu savunma füzesi bölgedeki Mısır'ın tüm düşman uçaklarını algılayıp başarıyla vurdu. Bu sayede Doğu Akdeniz'deki hava kontrolünün büyük çoğunluğu Türkiye'nin eline geçti. Türkiye bir NATO ülkesi olduğu için A B D ve İngiltere gibi müttefiklerin Mısır'la savaşılan bu süreçte Türkiye'ye destek olması zorunluydu. Çünkü savaşı ilk ilan eden ülke Mısır'dı. Yani bir NATO üyesine savaş ilan edilmişti. Bu yüzden antlaşma gereği ilk etapta Amerika Birleşik Devletleri'ne ait donanmalar Türk Deniz Kuvvetleri'nin yardımına verildi. Böylece Rusya ve A B D'nin desteğini alan Türkiye kısa süre içerisinde devasa bir gemi savaşından sonra bölgedeki Mısır'ın donanmalarını başarıyla batırmayı başardı.
Hemen ardından Mısır takviye donanmalar yollasa da Türkiye, Amerika ve Rusya sayesinde daha üstün konumda olduğu için onları da rahatlıkla engelledi ve vurdu. Böylece ilk geçilmesi gereken kıta sahanlığı savaşını Türkiye kazandı ve Mısır'ı işgal etmek için gereken ilk engel de aşılmış oldu. Fakat bir sorun vardı. Mısır'ı destekleyen ülkelerde Yunanistan yer alıyordu. Yani o da bir NATO üyesi olduğu için Amerika tarafsızlığını koruyarak bölgedeki donanmalarını geri çekmeye karar verdi. Fakat bu arada çok geçmeden Fransa'nın savaş gemileri Türkiye'ye füze fırlatmak için bölgeye geldi. Fransa, Yunanistan ve Türkiye'nin hepsi birer NATO üyesi olduğundan bu durum karşısında NATO Birliği sessiz ve tarafsız kalmaya karar verdi. Derken Fransa'nın donanmaları ilk olarak Türkiye'nin kıta sahanlığına giriş yaptı. Fakat girer girmez Türkiye o gemilere bölgeden çıkması için birinci kez uyarı yaptı. Ancak Fransız gemileri aldırış etmeden ilerlemeye devam ediyordu. Türkiye ikinci kez uyarı yaptı ve bu da tekrar Fransa tarafından reddedildi. Fransız donanmaları bir süre sonra orta menzilli füzeleriyle Türkiye'nin kıyı şehirlerini nişan alarak fırlattı. Fakat bu arada Kıbrıs'ta konuşlanan Türk S dört yüz hava savunma füzesi seri atışlar yaparak Fransız füzelerini anında patlatmayı başardı. Fransa yeni füzeler fırlattı ve onlar da S dört yüzler tarafından imha edildi. Bu arada Yunanistan ise Türk S dört yüzlerine önlem almak için Girit adasına tam beş adet S üç yüz hava savunma füzeleri yerleştirdi. Diğer taraftan ise Yunanistan Türkiye'ye zarar vermek için elinden gelen her şeyi yapmaya karar verip ilk olarak kara sınırına asker yığmaya başladı. Fakat Türkiye'nin oralarda bulundurduğu tanklardan habersizdi. Türkiye Yunan askerlerinin geldiğini fark edince hazırda bekleyen tanklarını ateşlemeye başladı. Bu yüzden belli bir süre sonra Türk tanklarının bombardımanına karşı koyamayan Yunan askerleri mecburen geri çekilmek zorunda kaldı. Türkiye bunun üzerine sınıra asker sevkiyatı yaptı ve kolay bir şekilde ilerlemeye başladı. Yunanistan ardından tanklarını bölgeye getirdi ve burada bir tank savaşı başladı. Fakat Türkiye'nin tankları daha fazla bulunduğu için üstün konumdaydı ve ilerlemeye kesintisiz devam etmekteydi. Türkiye yaklaşık olarak bir aylık bir süre sonunda Selanik kentine kadar ulaşmayı başardı. Doğu Akdeniz'deki Fransa'nın savaş gemileri ise attıkları füzenin direkt olarak Kıbrıs'taki Türk S dört yüzü tarafından engellendiğini gördükleri için geri çekilmeye karar verdiler. Fransa'nın desteğinin gittiğini gören Yunanistan bunun üzerine Türkiye'den özür dileyerek Selanik'e kadar olan toprakları geri almak için herhangi bir müdahalede bulunmayacağını belirterek hediye olarak verdiğini açıkladı ve savaştan çekilmek zorunda kaldı. Şimdi sırada Mısır vardı. Deniz sınırlarının tamamını Türkiye'nin eline kaptıran Mısır, tanklarını kıyı kentlere yerleştirip Türkiye'nin yapacağı saldırıları hazırda beklemeye başladı. Fakat Türkiye'nin Mısır'a saldırmadan önce yapacağı bir şey daha vardı. Güney Kıbrıs Rum yönetimini almak. Öncelikle K K T C'ye asker ve tank sevkiyatı yapmaya başlayan Türkiye, sınır hattına iyi bir güçle saldırmaya ve bunun sonucunda da yavaş yavaş ilerlemeye başladı.
Türkiye rahatlıkla ilerledi ve bir hafta gibi kısa bir süre sonunda da Kıbrıs adasının tamamını işgal etmeyi başardı. Bu arada Pakistan ve Azerbaycan gibi ülkeler Türkiye'ye silah ve yardım malzemeleri yollamaya başladı. Fakat bir sorun vardı ki Suriye Hatay şehrini Türkiye'den almak için saldırılar yapmaya başladı ve tanklarını Hatay'a yerleştirdi. Suriye burayı bombalarken diğer taraftan da askerlerini yerleştirdi ve ilerlemeye başladı. Türkiye Hatay'ı savunmak için hemen F on altı saldırı uçaklarını oraya gönderdi. Fakat onlar gelene kadar Suriye kısa süreliğine de olsa Hatay'ı tamamen işgal etmeyi başarmıştı. Türkiye Suriye'nin bu yaptığını kendi ayağına sıkma olarak değerlendirdi ve anında tanklarını, savaş uçaklarını ve Türk askerlerini bölgeye gönderdi. Bunun üzerine Türkiye sert bir şekilde Hatay'a saldırılar düzenledi ve Suriyelileri bombalamaya başladı. Türk uçaklarının bu sert bombalaması sonucu afallayan Suriye Hatay'dan geri çekilmek zorunda kaldı. Türkiye pes etmedi ve askerlerini tüm sınıra yayarak eşit bir şekilde her yerden saldırmaya başladı. Böylece hızlıca ilerleyen Türkiye tüm sınır hattını kurtarmayı başardı. Hemen ardından Suriye pes etmek zorunda kalarak savaştan çekildi. Rusya'nın Akdeniz'deki savaş gemileri ise Türkiye'yi yalnız bırakmaya karar vererek bölgeden çekildi. İsrail ise Mısır'ı savunmaktan vazgeçip savaştan çekilmeye karar verdi. Ardından Mısır ise kazanan tarafın Türkiye olduğunu anlayınca mecburi bir şekilde antlaşma istedi. Türkiye de zaten Mısır'a saldırmak istemiyordu ve dost olarak kalmak isteyip antlaşma teklifini kabul etti. Bu anlaşmaya göre ise Mısır'ın deniz sınırları çok az kalacak şekil olarak belirlendi ve kalan kısımlarda Türkiye'nin kontrolüne verildi. Yani bu müttefikli savaşı kazanan taraf Türkiye'nin tarafı oldu.